Arkadaşlar merhaba, Varyans Eğitim'den Barış Hoca ben, Barış Karataş. Ee, bugün size E C O on bir altmış iki Curve Sketching konusunu anlatacağım. Ee, derse başlamadan önce kısaca şu öneride bulunmak isterim. E C O on bir altmış iki, E C O on iki on iki gibi e, birinci sınıf dersleriniz sonraki yıllardaki derslere göre nispeten daha kolay derslerdir. O yüzden bu derslerden daha yüksek bir harf notuyla geçmeniz ikinci yılın sonunda suspension olmamanız için önemli bir faktör. Ee, bunu bilmenizi isterim. Aynı zamanda E C O on bir altmış ikide Coursera uygulaması yapıldı. yüzde yirmilik bir puan getiriyor orası. Ee, önemli bir puan yüzde yirmi, haberiniz olsun. O yüzden Coursera'ları da kaçırmayın derim. Ee, bugün Curve Sketching anlatacağım. Yani bir curve nasıl çizilir? Bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Ee, Curve Sketching konusuna başlarken ilk bilmemiz gereken ifade x intercept ve y intercept ifadesi nedir? Öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor. X intercept dediğimiz kavram x eksenini kestiği nokta, y intercept dediğimiz ifade ise fonksiyonun y e, eksenini kestiği nokta anlamına gelir. Yani bir x intercept'i bulmak istiyorsak fonksiyonu yani y'yi sıfıra eşitleriz. Eğer ki y intercept bulmak istiyorsak x gördüğümüz yere sıfır yazarız ve fonksiyonun y'yi nerede kestiğini bulmuş oluruz. Öncelikle y intercept ile x intercept ifadesiyle ilgili küçük bir örnek yapalım. Mesela y eşittir x kare eksi iki x eksi sekiz gibi bir ifade vermiş olsun. İlk önce y intercept'i bulmak istiyorsak yapacağımız şey x gördüğümüz yere sıfır yazmak. sıfır yazarsanız sıfır, sıfır, eksi sekiz benim y interceptimdir dersiniz. X intercept dediğimiz kavram için ise ne yaparız? Y ifadesini yani fonksiyonu sıfıra eşitleriz. X kare eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır ise e, temel matematikte şöyle bir ifade vardır, biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bana iki tane ifade söyleyin, çarpımları eksi sekiz etsin, toplamları eksi iki etsin olarak çözümlenir bu. Eksi dört ve artı ikidir. Yani x eksi dört çarpı x artı iki eşittir sıfırdan x ya dört olabilir sıfır olabilmesi için ya da x eksi iki olabilir. Yani basit bir curve çizersek şurada y'yi nerede kesiyor? Eksi sekizde kesiyor. Geliyorum eksi sekizi işaretliyorum. X'i nerede kesiyor? dörtte kesiyor ve eksi ikide kesiyor. O zaman bu curve'ü çizersek eğer şöyle bir curve'ümüz olur. Yorumu yapabiliriz. Yani x intercept ve y intercept'i bulmak bize x'i ve y'yi nerede kestiğini göstermesi için e, kullandığımız bir ifade. Genelde x intercept'i kullanmayacağız. Yani fonksiyonu sıfıra eşitlemekle uğraşmayacağız. Ama y intercept kullandığımız bir ifade olacak. Bilginiz olsun. E, x intercept ve y intercept'i bulduktan sonra yapacağımız şey şu. Curve çizerken bize birinci türev neyi sağlıyor? İkinci türev neyi sağlıyor? Bunları konuşacağız. Birinci türevden bahsedersek bilmemiz gereken ifadeler şu birinci türevde.
Bir, e, fonksiyonun türevini eğer ki sıfırdan büyükse, türev demek eğim demektir. Eğer ki eğim sıfırdan büyükse bu fonksiyon için ne deriz biz? Increasing, yani artıyor deriz. Yani yukarı doğru gidiyor deriz. Eğer ki f türev x sıfırdan küçükse burada fonksiyon decreasing'tir deriz. Eğer ki f türev x sıfıra eşitse, bir ifadenin eğimi sıfıra eşitse bu nokta ya maksimum ya da minimum noktadır. Biz bu noktaya critical point ifadesi deriz. Ve bunun için ne deriz? Bu ifade ya maksimumdur ya da minimum noktadır diyoruz. First derivative konusunda şöyle bir ifademiz var. Hemen bir tane grafik çizelim. Grafik üzerine anlatayım. Bir fonksiyon düşünelim. Şöyle gelsin, böyle gitsin ve böyle aşağı insin. Burada maksimum ve minimum noktalar var. Burada bir tane maksimum nokta var. Burada bir tane minimum nokta var. Ve burada bir tane maksimum nokta var. Şimdi maksimum minimum yani ekstrema noktalarını biz ikiye ayırıyoruz. Absolute extrema ve relative extrema diye. Bir fonksiyon eğer ki gidebileceği en tepe noktaya gittiyse bu absolute max'tır. Eğer gidebileceği en minimum ifadeye gittiyse bu absolute minimumdur. Max ama minimum, max ya da minimum ama fonksiyon bunlardan daha max veya daha min olabiliyorsa bunlar relative max ve relative min'dir. Yani söylemeye çalıştığım şey şu. Diyorum ki, diyorum ki burada bir tane maksimum ifade var. Bakın fonksiyon bunun üzerine bir daha çıkacak mı? Bakın buradan aşağı doğru gidiyor. Buradan da aşağı doğru gidiyor. Yani burada alabileceği maksimum noktayı almış. O zaman bu nokta bizim için nedir? Absolute maksimum noktadır. E burada da bir tane maksimum var. Ama bu nokta, bu nokta bundan daha büyük. O zaman buradaki ifade nedir? Relative maxima ifadesidir. Devam ediyorum. Burada bir minimum nokta var ama fonksiyon buradan aşağı inmeye devam ediyor. O zaman bu ifade nedir? Relative minimum noktadır. Yani relative max, relative min, absolute max, absolute min ifadelerin farkı şu. Eğer ki bir fonksiyon alabileceği maksimum değerdeyse bu absolute maksimumdur. Alabileceği en minimum değerse absolute minimumdur. Max ya da min ama ondan daha max veya daha min noktalar varsa bu ifadeler relative max veya relative min ifadesidir. Birinci türevde yapabileceğimiz ifadeler bunlar. İkinci türev ise bir fonksiyonda ikinci türev ise bize neler sağlar? Fonksiyonun artan azalan olduğunu zaten birinci türevden anladık. Fonksiyon artarken artarak artıyor, azalarak artıyor, azalarak azalıyor veya artarak azalıyor diye ifadeler vardır. Yani bir fonksiyon bu şekilde de artabilir, bu şekilde de artabilir. İşte biz bu ifade ne deriz? İkinci türevden bulacağız deriz. Yani diyorum ki f'in ikinci türevi x sıfırdan büyükse biz buna concave up ifadesi deriz. Yani ne demeye çalışıyorum? Fonksiyon azalıyorsa bu şekilde azalır, artıyorsa bu şekilde artar. Yani aşağı doğru e, giden bir ifadesi vardır. F'in ikinci türevi x eğer ki sıfırdan küçükse biz buna concave down ifadesi deriz. Yani fonksiyon artıyorsa böyle artıyor, azalıyorsa böyle azalıyor. Yani söylemeye çalıştığım şey şu. İki ifade de artıyor gibi düşünürsek eğer concave up artıyorsa böyle artar, concave down artıyorsa bu şekilde artar. Devam ediyorum. İkinci türev eğer ki sıfıra eşitse biz bu noktaya inflection point ifadesi deriz. Yani Türkçesi, tam olarak Türkçesi bilmiyorum ama büklüm noktası gibi bir ifade olması lazım. Inflection point de ikinci türev ifadesidir. Yani bir curve çizmeye karar verirsek bir tane örnek üzerinden e, bunu yapalım. Diyorum ki bir tane fonksiyon yazalım. Fx ifadem, fx ifadem x küp eksi altı x kare eksi on beş x artı yedi olsun. Bu curve'ü çizmeye çalışalım. Öncelikle ne yapacağız? Birinci türeve bakacağız. Birinci türev, türevini alırsak üstü başa at, üstü bir azalt. Türev kuralımız. X küpün türevi üstü başa atıyorum, üstü bir azaltıyorum, üç x kare. Eksi altı x karenin türevi üstü başa atıyorum, eksi on iki x. Eksi on beş x'in türevi eksi on beş. yedinin türevi olmadığı için benim birinci türevim bu oldu. Bu ifadeyi ne yapacağız? Sıfır eşitleyerek critical noktayı bulacağız. üç parantezine alıyorum. X kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfırdan. Kökleri eksi beş ve artı birdir. Yani üç x eksi beş x artı bir eşittir sıfırdan. Benim critical noktalarım x eşittir beş ve x eşittir eksi bir. Kritik noktaları bulduk. Devam ediyorum. İkinci türevini alıyorum. İkinci türevini alırsam fonksiyonun birinci türevi buydu. Bunun ikinci türevini alıyorum. üç x karenin türevi altı x. Eksi on iki x'in türevi eksi on iki. on beşin türevi sıfır olduğu için gitti. İkinci türevi sıfıra eşitliyorum. Hangi ifade bunu sıfıra eşitler? X eşittir iki benim inflection point ifademdir. Şu an critical value'ları ve inflection point'i bulduk. Geliyorum son olarak y intercept ifadesini, yani y'yi kestiği noktayı buluyorum. Ne demekti bu? X'in sıfıra eşit olduğu nokta. X gördüğüm yere sıfır veriyorum. sıfır, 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 yedi de kesti. Y intercept'im yedidir diyoruz. Şimdi yapacağımız şey şu. Geliyorum, kritik değerleri ve inflection noktalarını tek tek yazıyorum. Eksi bir, beş ve iki. Küçükten büyüğe sıralayarak eksi bir, iki ve beş ifadelerini sıraladım. F'in birinci türevi x'e bakacağım. Ve f'in ikinci türevi x'e bakacağım.
Şimdi yapacağımız birinci türevde kritik noktalarım ne? Eksi bir ve beş. Yani köklerim eksi bir ve beş. İkinci türevdeki kritik noktam ise iki. Şimdi bunları yaparken şunu yapacağız. Öncelikle birinci türevde, yani şurada, şurada x gördüğüm yere bu beşten çok daha büyük bir ifade yazıyorum. Ne yazalım? yüz verelim mesela. yüz verirseniz ya da on verelim. Abartmayalım, on verelim. on verirseniz ne çıktı burası? yüz. üç kere yüz üç yüz. Burası eksi on iki x. Koydum onun yerine eksi yüz yirmi eksi on beşten sıfırdan büyük bir ifade çıktı. O zaman nasıl başlayacak benim ifadem? Sıfırdan büyük, yani artı başlayacak. Her kökte işaret değiştirecek. Artıdan eksiye geçti. Burada kök yok, eksi devam etti. Kök var, artıya geçti. O zaman biz birinci türevde neyi görebiliyorduk? Birinci türev sıfırdan büyükse artar. Biz birinci türev sıfırdan küçükse azalır diyorduk. O zaman fonksiyon burada artıyor. Burada azalıyor. Burada azalıyor. Burada artıyor yorumu yapabiliriz. İkinci türeve geçiyorum. İkinci türevde yine beşten büyük bir ifade koyuyorum. yüz koydum. Ne çıktı burası? altı yüz eksi on ikiden artı bir ifade çıktı. Artı. Burada kökü yok, artı devam ediyor. Burada kök geldiği için eksi. Burada kök gel-, olmadığı için eksi olarak devam edecek. Biz o zaman bunu çizersek eğer. Diyorum ki fonksiyon artıyor. Ama nasıl artıyor? Ne demiştik? Eğer ki eksi ise, eksi ise burada yazmıştım bakın. Eksi ise concave down, artı ise concave up. Yani eksi ise bu şekilde, artı ise bu şekilde olacak. Diyorum ki artıyor ama nasıl artıyor? Concave down artıyor. Yani artış nasıl olacak? Bu şekilde artacak diyoruz. Burada da gösterdim. Devam ediyorum. Azalıyor ama nasıl azalıyor? Concave down azalıyor yine. O zaman nasıl azalacak? Böyle azalacak. Azalacak ama bu sefer nasıl azalacak? Concave up. Yani bu şekilde azalacak. Yani ne olacak? Böyle gelecek. Artacak ama nasıl artacak? Concave up artacak. Yani böyle artacak yorumu yapabiliriz. O zaman ben bu grafiği çizersem eğer. Sıfır, şöyle bir yerden sıfır gelsin. Şöyle gidelim. Şimdi diyorum ki benim eksi bir noktama kadar artacak. ikiye kadar azalacak. iki ile beş arası azalmaya devam edecek. beşten sonra artacak. Şimdi eksi bir, iki ve beş noktalarında fonksiyon pozitif mi değer alıyor, negatif mi alıyor? Önemli bu ifade benim için. Yani geliyorum fonksiyonda x gördüğüm yere eksi bir, x gördüğüm yere iki ve x gördüğüm yere beş yazacağım. X gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi bir, burası e, bir eksi altı, burası on beş ve burası yedi. Toplarsam yirmi iki eksi yediden artı on beş çıkacak. Yani diyorum ki f eksi bir şurada bir yerde eksi bir noktası var. Kaça eşitmiş? on beşe. Bu noktaya kadar benim fonksiyonum nasıl artıyormuş? Şöyle kırmızıyla yazalım. Şu şekilde artıyormuş. Geliyorum. Bu şekilde artıyor diyorum. Devam ediyorum. F iki noktası F iki noktası iki yerine koyarsak eğer fonksiyonda sekiz, iki yerine koyarsam dört, eksi yirmi dört, iki yerine koyarsam eksi otuz, artı yedi. Ne çıkacak buradan ifadem? Eksi elli dört, eksi elli dört, e, o, eksi otuz dokuz çıkacak. O zaman benim iki yerine koyduğumda cevabım eksi çıkıyor. Yani ikiyi şuradan iki koyarsak eğer cevabım eksi otuz dokuz gibi bir ifade çıkacak. Ve benim y interceptim ne? yedi. Yani nereden geçecek? Şuradan geçecek. Geliyorum. Ve nasıl azalıyor, azalıyor? Bu şekilde azalıyor. Geliyorum bu şekilde azaltarak şöyle iniyor diyorum. Devam ediyorum. iki ile beş arasında azalmaya devam ediyor. F beş ifadesini bulmam lazım. Fonksiyonda x gördüğüm yere beş yazıyorum. beşin kübü yüz yirmi beştir. beşin karesi yirmi beş. altı ile çarpı eksi yüz elli. Eksi altmış beş artı yediden eksi doksan üç gibi bir ifade çıkacak. Yani geliyorum. beş koyduğumda cevabım şuralarda bir yerde eksi doksan üç gibi bir ifade. Çizmeye devam ediyorum. Bu aralıkta nasıl azalıyordu? Böyle azalıyordu. Geliyorum o zaman nasıl azalttım? Böyle azalttım. beşten sonra ne oluyor? Artmaya devam ediyor. Fonksiyonu bu şekilde çizebiliriz. Yani yapacağımız şey şu. Birinci türevini alacaksın. Sıfır eşitleyeceksin. İkinci türevini alıp sıfır eşitleyeceksin. Artı eksi tablosunu yapacaksın. Y intercepti belirleyip artıyor ama nasıl artıyor, azalıyor ama nasıl azalıyor vesaire bunu çıkarttıktan sonra curve'ü çizeceğiz. Curve Sketching konusu bu. Videodan sonra size bir tane form yollanacak. Bu formu doldurduğunuzda e, bu konunun notları da size ulaştırılacak. E, Varyans eğitim olarak biz tanışmak çok isteriz. Final derslerimiz on üç Mayıs itibariyle başlıyor. Mutlaka bekliyoruz.